Evet arkadaşlar, şimdi bindik gidiyoruz. Çok heyecanlıyım benim e, mezuniyetimden dolayı. Ama ilk başta e, bir yere uğrayacağız. Oradan arkadaşlarımı alacağız. Oradan arkadaşımı alacağız. Oradan mezuniyete geçeceğiz. Nehir. Bak kameraya. Nehir de makyaj yaptı. Bakın gözüne. Çok güzel oldu. Görüşürüz ve sizlere e, mezuniyette shorts videolarıyla patlatacağım arkadaşlar. Ee, ne diyeceğim? Her bütün başlığı hepsi kesin şey olacak. Mezuniyet, mezuniyet cap. Bak, mezuniyet cap emojisi. Şimdi gideceğiz. Hadi hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Ee, böyle düğün salonu gibi bir yer zaten. O yüzden <laughs> düğün salonu zaten.
Benim salon zaten.
<laughs> Ama açık bir düğün salonu. Ee, hadi görüşürüz. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Bu da en iyi arkadaşım. Eftaşım. <laughs> Ee, şimdi ne yapacağız? Gel, gel bak. Tamam. Gelebilirsin değil mi? Gelebilirim tabii ki de. Bizim mezuniyetimiz. Tabii ki de geleceğim. Şimdi geçelim.
Bir saattir işte seni bekliyorum bu arada. Of şuna bak.
Bakayım. <laughs> Bak ben harika olmuş yalnız.
Buradayım. Bu burada, evet.
Ya, yanlış mı? <laughs> Yanlış. Sen buradasın. Ben burada. Ama ya.
Sen
Ya ben niye Yusuf'un yanındayım? <laughs> Evet.
mezuniyeti.
Ee, herkesi çekeceğim. Senin saçın zaten harika.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen hayatım sen abiye almışsın.
Ben biraz abartmışım.
<laughs> Aslında altın bileklik takacaktım ve kopmuş.
Ben ee, şöyle bir kolye taktım böyle. Z yaz.
Bu benim bir tane anahtar var.
Evet, şu anda kendini çekiyor.
<laughs> Evet, kendimi çekip duruyorum. Neyse o zaman biz biraz müzikler başlasın. Ondan sonra kaydı başlatalım. Ve orada oyunlar oynayacağız. Aa, müzikler başladı.
Makineden var.
Arkadaşlar biz şimdi herkes burada. Herkesi çekeceğim. Merhaba. Buradalar. Esoş kameraya bak. Harika.
Ya, ya yemin ederim döverim ben bunu.
<laughs> Gel. Ver.
Seni. Seni.
Seni. Herkes burada.
Seni.
Seni.
Oh my god.
Seni. Herkese çekeceğim. Nehir. Merhaba de. Gördüğünüz gibi bakın burada Efsan var. Burada da ben varım.
Geç şey gibi çıkmışım.
Harika. otuz iki yaşındayım.
Evet.
Buradayım. Sınıfın arabası var.
Araba. Çık çık atmayın da.
Ay.
Onu ben
Araba çekiyorum. Evet. Vlog çekiyorum.
Herkesin kendine özel defteri var.
İyi.
Dört D mezunları.
Dört D mezunları.
Orayı fazla karıştırmayın diye.
Aşkım şeye bir bakayım.
Efendim.
Aşkım bu yakınlaşmış mı? Yok.
Hayır, yok.
Aşkım çok iyi çıkıyorsun.
Evet. Neyse gel şu tarafa geçelim.
Neyse gel.
Bu taraf gölge. Bütün sınıf neredeyse.
Bakın şimdi kombinimi çekmemiş.
Kombinim yüz bin diyorsun.
Kaç saat olursa olsun izliyoruz. Bu arada arkadaşlar bir, bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay niye yapıyorum?
Daha videoya yeni başlıyoruz. Daha bir sürü hemen bir dur. Daha videoya yeni başlıyoruz. Daha bir sürü şey çekeceğiz.
Evet, çok güzel şey. Şuna bakın ya, her şey çok güzel. Çünkü burada ekmek kemiriyor.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Fiko Paşa. Bunu tahmin ediyordum.
Ben de ya.
Benim de bak. Meva Bey şöyle çekiyor. <laughs>
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da on dört milyon takipçim var.
Aşkım.
Hayır. İndir.
Bir şey yapalım. Hayır hayır hayır.
Oha, Paran şey yapmadım bu arada.
Ben de şimdi ayıp. Oo!
Neyse, ee, biz devam edelim. Berkan da geldi. Berkan, vlog, hello.
Ya oğlum.
<laughs> Hello.
Şey, e, Berkay'cığım selamünaleyküm. Berkay Paşa. Yakalanacağım.
Hello.
Selam. Selamun aleyküm.
Ne? Evet, öyle bir oyun oynuyoruz. Şimdi sınıfın e, en güzeline veriyorum. Aynen. <laughs>
Şimdi sınıfın en güzel futbol oynayanını kameraya veriyoruz.
Berko var. Al.
Evet, şimdi topu kime veriyorsunuz Berkan Bey? Aman kamerayı kime veriyorsunuz Berkan Bey?
Sana.
Sınıfın en neyi?
Malı.
Sınıfın en malı kim? Sınıfın en...
Kaydı bir bakayım.
Sınıfın, sınıfın en...
Ya bir verir misin?
İğrenç çekiyorsun.
Sınıfın en gü- gü- güzelini çekiyoruz arkadaşlar.
Ne? Ne?
Evet, ya kime veriyorsun?
Ne?
Kamera kime veriyorsun?
Meva'ya veriyor.
Burası dört, dört.
Meva
Arkadaşlar bir şimdi akımı devam ettiriyoruz.
Ben akımı başlatmak istiyorum.
Bak bana ver be. Merhaba.
Şimdi sınıfın en yaramazına veriyorum.
İnsan ya.
Buyurun. Buyurun lütfen.
Evet, en yaramazıyım. Sınıfın sınıfın Mert Günah'ına veriyorum.
Bütün sınıflara dolaşan.
<laughs> Ben sınıfın Mert Günay'ım. Şimdi sınıfın en rafacısına veriyorum.
Rafa Rejima. Ben şimdi sınıfın en maymununa veriyorum.
Osman ne diyor?
Osman!
Ben ne alakam?
Gel.
Ver ben de.
Oha, Meva çok iyi.
Biraz uzaktan çek.
Meva.
Bu evet sınıfın en
En rafacısına veriyorum. Ömer'e mi ver?
bu sınıfın en futbol seven kızı. Evet.
Evet bu.
Hello. Fatih, ne haber? Ya. Berkan ne haber? En Rafa Silvacı ne haber?
Rafa Rejima.
Burası bu arada çok serin. Yani bu taraf.
Gel gel gel.
Ben kanalda abone, abone olmayı unutmuyorsunuz.
Benim de.
Oğlum.
Benim de.
Annem de izin alıyor. İnşallah. Merhaba.
Sınıfın en yaramazına. Bu arada sınıfın en yaramaz diye verdiğim kişinin kardeşiydi az önceki bebek.
Yaramazları. Yaramazları.
Yaramazlarının ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
İlhami'nin gözlükleri ayna gibi. Bakıyorum kendime.
Arkadaşlar bu arada niye bu arkadaşlar şey yapalım.
Arkadaşlar Ya bir çekil çekil. Neden bu kadar?
Daha yeni başladı arkadaşlar.
Kayıttaydık inşallah. Arkadaşlar biraz tuhaf bir yere geldik.
Evet, korku filmi sahnesi bir.
Oh my god. Oh my god. Kayboldu.
Kuralı yok. Hayat senin gibi gelişiyor. Yaşıyorum gelişine. Takılıyorum kafama göre. Kafama göre.
Evet çocuklar, hazır mıyız? Bir,
Kafama göre.
iki, haydi alkışlarla istiyorum.
Eller ne derse desinler.
Zamansız demir taşlar, sandım hep bir kalacağız. Bitmiyor hiçbir itibar, hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar, artık gözümden asla. Dostun başkasını bulursun, kafana takma.